Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. İstatistikler çok şey söylüyor. Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılına ilişkin doğum, evlenme ve boşanma istatistiklerini açıkladı. Nedense pek ilgi görmedi. Halbuki çok şey anlatan veriler var. Önce oranları ve rakamları vereyim. 2023 yılında toplam evlenmeler içinde yabancı kişilerle evlenenler incelendiğinde yabancı damatların sayısı 2023 yılında 6345 olup toplam damatların %1.1'ini oluştururken yabancı gelinlerin sayısı 31.029 olup toplam gelinlerin %5.5'ini oluşturdu. Yabancı damatlar içinde %21.9'la Alman damatlar birinci sırada yer aldı. Alman damatları %19.2 ile Suriyeli damatlar ve %5.1 ile Avusturyalı damatlar izledi. Yabancı gelinler içinde %12 ile Özbek gelinler birinci sırada yer aldı. Özbek gelinleri %11.3 ile Suriyeli gelinler ve %9.1 ile Azerbaycanlı gelinler izledi. Türkiye'de 560 Özbek kadın evlenirken bu sayı geçen yıl itibariyle 3716'ya yükseldi. Böylece Özbekler bu alanda 2015'ten bu yana ilk sırada olan Suriyelileri geride bırakarak zirveye yerleştiler. Türkiye'de evlenen Alman erkeklerin sayısı 2023 itibarıyla 1387 olurken bu ülke uyruklu erkekleri Suriye, Avusturya, Afganistan ve Azerbaycan uyruklular izledi. Evlenme istatistiklerine göre 16-17 yaş grubunda olan kız çocuklarının resmi evlenmelerinin toplam resmi evlenmeler içindeki oranı 2002 yılında %7.3 iken bu oran 2023 yılında %1.9'a düştü. Diğer taraftan aynı yaş grubunda olan erkek çocukların resmi evlenmelerin toplam resmi evlenmeler içindeki oranı 2002 yılında %0.5 iken bu oran 2023 yılında %0.1 oldu. Önemli bir nokta var. TÜİK verilerine göre 2023 yılında çocuk sahibi olan yabancı uyruklu kadınlardan 6425 bebekle ilk sırada Suriyeli anneler yer aldı. Asıl benim üzerinde durduğum kısımsa çocuk sayıları ile ilgili. Cinsiyete göre çocuk nüfusu 0-17 yaş çocuk sayısı 22 milyon 206 bin. Toplam nüfusun %26'sını oluşturuyor. Bunların ne kadarı Suriyeli, ne kadarı başka uyruklardan açıklanmamış. Çocuk nüfusunun %28.8'ini 10-14 yaş arasındaki çocuklar, %17.5'lik kısmını ise 15-17 yaş aralığındaki çocuklar oluşturuyor. 15-17 yaş grubundaki bu çocuklardan iş gücüne katılma oranı erkek çocuklar için %32.2, kız çocuklar için %11.5.
Cinsiyete göre 16-17 yaş grubunda evlenen kız çocuğu sayısı 10.471, erkek çocuk sayısı ise 706. 15-17 yaş grubunda doğum yapan çocuk sayısı 6505, 15 yaş altı doğum yapan çocuk sayısı ise 130. Bakın 15-17 yaş arası ve 15 yaş altı çocuk diyorum. 18 yaş altı herkes çocuktur ve çocukların evlenmesi ya da çocuk sahibi olması Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. Bunların ne kadarı savcılıklara intikal etti? Madem kayıt altına alındı, Aile Bakanlığı bu çocuklar için devreye girdi mi belli değil. Bu rakamlar, oranlar çok şey anlatıyor. Çünkü görüyoruz ki Türkiye'nin demografisinde açık bir bozulma yaşanıyor. Çocukken doğum yapanlar, çalışmak zorunda bırakılan çocuklar, bunlar zaten en derin sosyal problemlerimizden biri. Devletin bu problemlerle terörle mücadele ettiği gibi mücadele etmesi, o ciddiyette konunun üzerine eğilmesi gerekir. Alman ve Avustralyalı damatların sayısının çok olmasını Avrupa'ya göç olarak okuyabiliriz. Ancak Alman ve Avusturyalı erkeklerle evlenen kadınlar kadar Suriyeli damatlarla evlenen kadınların da çok olması sosyolojik bir kırılmayı gösteriyor. Alman ve Avusturyalılarla evlenenler Avrupa'ya göç edebiliyorken Suriyelilerle evlenenlerin Suriye'ye göç ettiğini düşünmüyorum. Burada mesele toplumdaki bir anlayış değişikliğinin yansıması olarak görünüyor. Bu oranların dikkatle takip edilmesi gerekir.